Bu 2 gün önce geldi. Derya'nın yanına geldi buraya. Yardım istedi. Gözü kapanmış, uçmuyordu.
Вчера това гълъбче дойде при нас и стоеше без изобщо да мърда. Може би искаше помощ. Не.
Evet. Sonra gözünden bir tane parça çıkarttık. Damla verdik. Bir beyaz büyük parça. 1 santim.
А след това от оченцето му излезна нещо бяло, като червейче, около сантиметър горе-долу. И може би два пъти.
Kapandı böyle. Böyleydi, değil mi?
Два пъти.
Beyaz bir şey çıktı içinden. <laughs> Derya. Derya. Bak. Bak kim geldi Derya. Bak bak bak. Şşt, şşt. Bak kim geldi bak. Bak güvercin geldi bak. Gel canım gel. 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 Hasta mısın sen? Ne oldu sana? Ha?
Su vereceğim mi?
Tutsana bir şunu. Gel.
Su vereceğim mi?
Yok ya, o bir şey oldu. Bir şey istiyor ama anlayamadım ben.
Korkma ona.
Gel. Gel canım gel. Gel gitme gel.
Gidiyor gidiyor. Bırak.
Gel.
Aşkım bırak.
Ne oldu sana? Hasta mısın sen? Baksana gözü herhalde problemli.
Aa, evet.
Onun için yardım istiyor. Bak bu göz iyi. Bak bu gözde problem var.
Ya da видя. Миленкото трябва да го закараме.
Sen demek yardım istemeye geldi ya.
Evet.
Bak gözünü görüyor musun? Viral enfeksiyon var. Viral <clears throat> enfeksiyon var. Var Gökçe bizim şeyde.
Tamam o zaman.
He, o Gökçe'den şey yapalım. Hayvan için. Kedilere verdi düşe veteriner ondan kullanırız.
Ama bence daha iyi doktor gelecek.
Doktor ama nerede? Bugün cumartesi var mıdır?
Var.
Tamam, var mı bizim şey sepet? İçine koyalım.
Var.
Haydi götürelim muayeneye.
Haydi.
<laughs> Böyle. Dur canım. Bak.
Рамзи, daha yavaş canım benim.
Bir şey yok, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok. Daha yavaş. Daha nazik. Миличкото. Дай си.
Bak gördün mü gözünü?
И само за един ден как се е оправило миличкото.
Ama içinden parça çıktı.
Но от оченцето му излезе някакво бяло парче, като червейче по-скоро.
Bırakalım mı istersen bugün ha?
Да, не искаш да го пуснем, ама нека да му сложим.
Şimdi bırakalım ama. Şimdi bırakalım. Açılmış artık gözü. İyileşmiş.
Добре, айде. Ще му капнем само капчици.
Yap.
Все пак слагаме за последно капки.
Süper. Buraya da bir tane yap.
И да, нека да сложим. И тук.
Süper.
И сега ще го пуснем.
Süper.
Дари, мамо, ще гледаш ли?
Обичкам те.
Çok güzel değil mi?
Чакай.
Ne güzel oldu gözleri ya.
Дари, виж, мамо.
Gel.
Тати ще пусне гълъба.
Bak kızım. Bak kızım. Gördün mü? Şimdi bu dün geldi. Hadi bırakalım özgürlüğünü ha. Şimdi doğaya salıyoruz. Bırakalım mı?
Сега ще пуснем гълъбчето да отлети.
Hop.
<laughs>
Hop gitti. <laughs> Gidecek gidecek. Dur bakalım bir. <laughs> Nasıl gidiyor?
Какво, мамо?
Gel. Hop. Hop. Gitmek istemiyor. Aile oldu. <laughs>
Yok canım, o hasta.
Değil değil, iyi. Haydi bakalım. Görüşürüz.